Merhaba arkadaşlar. Geri Dönüş serisi dokuzuncu bölüme hoş geldiniz. Ben yayıncınız Kader. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. yedinci bölümde gösterdiğim, upgrade'ini sonra yapacağım dediğim seksen iki chitinin upgrade ile başlıyorum. Zaman içerisinde hepsini artı üç yaptım. Şimdi ise amacım çantaya alabildiğim kadarını alıp artı dört, artı beş yapmak. Sonra sırasıyla artı altı ve artı yedi denerim. Biriktirmesi çok keyifliydi. Fakat bunları basmak sıkıntılı. Sürekli relog atmak eziyet gibi resmen. Upgrade'de çok bir başarım olduğu söylenemez. Onun için V B ve M D'leri doğrudan artı bir olarak satıyorum. Pazar çarım o işi hallediyor. Old takılar ve T S'ler hepsi gitti. Neyse, bu çantayla da işimiz bitti. Bundan sonrasını kesip sadece kesit olarak koymayı planlıyorum. elli bir tanesi artı altı oldu. Buradan eğer on beş yirmi tane artı yedi çıkarabilirsem benim için başarı olacak. Çok fazla artı altı olması güzel ama bir yandan da kağıtlara giden para gözümde büyümeye başladı. Şimdiden otuz yedi M kağıtlara para harcadım. Harcayacağım beş M daha var. Hadi hayırlısı diyerek artı yedi denemelerine başlıyoruz. Çok başarılı gitmiyor. Bir relog zamanı geldi sanırım.
You and me, hanging from the willow tree, quietly drifting in the open breeze. Suddenly, the wind blows you away from me. Now I see we were never meant to be. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dance until the dawn. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dance until the dawn. Dance until the dawn. Born from the same branch and leaves, wild and free, living here in harmony. Don't you see? This is where you want to be. But when you leave,
Evet, upgrade sonucu benim için çok iyi sayılmaz. Son item olarak arkadaşım Elongate'e ait ped'i artı sekiz atıyorum.
right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dance until the dawn. If only we could travel back in time. Whoa, right where we belong. Maybe we'll never need a reason why. Whoa, dance until the dawn.
Ve çok üzgünüm. Hızımı alamadım. Unique itemleri de basalım dedim ve orada da şansım gülmedi. Bir murki haricinde hepsi yandı. Sonuç olarak elli bir tane artı altı chitinden on yedi tane artı yedi yaptım. altı unique item'dan bir tane artı yedi.
Son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi premiumum bitti. Ve pazar çarımdan aktardığım paralar ile rahatlıkla premium alacak param var. Ama biraz erteleyeceğim. Çünkü hem bu çarımın hem de yanda olan iki çarımın skill stat sıfırlaması lazım. Ben bu çarın S T değerine yüz sekiz vermiştim. Ancak on dokuz bin durability'li M P Recovery silah yüz on istiyor. Ben hep Lupus Hammer kullandığım için ihtiyaç duymamıştım. Ama bir süre Lupus Hammer alma şansım yok. O nedenle S T R yüz on vermem lazım. on altı Haziran'da gelecek güncellemede ücretsiz skill sıfırlama imkanı gelirse D C Premium alıp devam edeceğim. Ancak gelmezse Warpre almak durumunda kalacağım. Çünkü aksi takdirde premium parasından fazla skill stat sıfırlamaya vermem lazım. Bu yüzden bir hafta kadar video atamayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.